Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Seda ile Her Şey kanalına hoş geldiniz. Şöyle gözlemeyle başladım günüme. Çayımı da koydum. Bakın ama bu sefer büyük koydum. Neden? Çünkü bacım geldi. Kahvaltıda birlikteyiz. O da doktora gitti. Bütün kan tahlillerini falan yaptırmak için. Bakalım sonuçlar ne çıkacak. Hani kendi genel bir bilgi. Hani kan şekeriydi, işte tansiyonla ilgili, kan değerlerini ölçtürmekle ilgili. Herkese Rabbim şifa versin. Şimdi böyle Mert'in gözlemesini verdim. O yemeğe başladı. Bu da Ebru'nun şimdi gözlemesi. Şimdi çay da vereceğim. O zaman bugünkü vlogumu da açıyorum arkadaşlar. Kahvaltımızda bacım geldi, birlikteyiz. Kendisi çalışıyor. Bugün hastane işleri olduğu için sabah da bana geldi. Böyle onlara gözleme yaptım.
Çok güzel olmuş.
Evet, günümüze başladık çok şükür. Hayırlısıyla da tamamlamayı nasip etsin hepimiz için.
Ablam çok beceriklidir.
<laughs>
Gözlemeler süper olmuş. Ben hiç çekmemişim ona.
Yapıyorum işte. Beni izleyenler de ama yorumlarda hep öyle.
Evet, yani çok becerikli kendisi.
Teşekkür ederim bacım, sağ olasın. Görüşürüz. Bakar mısınız şu havanın güzelliğine? Nasıl da vuruyor kış güneşi. Kış bahçeme de çok güzel vuruyor. Bacım da gitti benim. Şöyle keyif çayımı aldım. Bugünkü vlogumu size izletebilmek için montajım yarım kaldı. Şimdi hemen montajımı yapıp sizlere göndermek istiyorum ki izleyin ve yorumları sizlerden alayım. Evet, saat öğlene doğru geliyor arkadaşlar. Ben keyif çayına devam ederken şu kaloriferimi silmek istiyorum. Şu süngerimi aldım. İçine de şu Migros'un yağ çözücüsünden sıktım. Şöyle biraz daha sıkayım. Evet. Ve güzelce şuraları siliyorum. Çünkü mutfağımızda en çok buralar kirleniyor maalesef. Şöyle güzelce temizlemek istiyorum. Mutfakta zaten yemek piştiği için bütün yağlar buralara yapışıyor. O yüzden de hiç böyle bir görüntüyü de sevmiyorum ben. Şimdi buradaki kaloriferimi temizliyorum. Bugün de evdeyim, dışarı çıkmayacağım. Evet, ben böyle yapıyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Bakın nasıl da kir çıkıyor. Yağ, tamamen yağ olmuş. Şimdi güzelce tertemiz yapacağım. Tertemiz yapınca da sizinle paylaşacağım. Hem çay içerim hem de işimi yaparım misali. Ebru da gitti. O da kan tahlillerini yaptırmış. Bu aralarda çok tansiyonu iniyor çıkıyor. O yüzden sağlık her şeyden önemli. Bir de ben ileride arkadaşlar bu buraları, bütün kaloriferleri yağlı boyayla boyatacağım.
Bilmiyorum, onu da biz yapacağız tabii. Artık herkes kendi işini kendi yapıyor valla. Evet, şimdi güzelce de bir durulayım. Şöyle güzelce bakın tertemiz oldu. Şöyle güzelce de duruluyorum. Evet. Maalesef mutfakta en çok kirlenen yerlerden biri de bu kaloriferler. Yemek piştiği için havalandırma olsa bile kesinlikle hiç fayda etmiyor. Şöyle tek tek gideyim ki. Evet. Böyle işte arkadaşlar. Yemeğim var. O yönden rahatım. Şöyle tertemiz oldu ama. Vallahi tertemiz oldu. Oh mis gibi. Evet. Gerçekten de bir baktım nasıl kirlenmiş, nasıl. En sevmediğim şey kaloriferlerin yağ içinde kalması. Ona hiç tahammül edemiyorum ben. Evet, böyle biraz ıslak mendille toz da aldım. Yerlerin tozunu da aldım bu hafta biliyorsunuz. Özkan gececi olduğu için. Evet. Ve kaloriferim bakın tertemiz oldu. Çok şükür. Tabii ki çaya devam. Evet, bakın kaloriferlerim pırıl pırıl oldu. Tertemiz yaptım. Şöyle çayımı da içmeye devam ama ellerim şimdi maalesef bayağı bir yıprandı. Hemen şu kremden de sürmek istiyorum. Şöyle ilk önce şu elime sürelim. Ve sonra da öbür elime tabii ki. İlk önce şimdi bunu da bir süreyim. Ve şimdi ellerimi güzelce kremledim. Hatta biraz daha kremlemek istiyorum. Bakın bu kremim bu benim. Çok da memnunum. Bunu şimdi ben sürmesem eller mahvolmuş. Hatta Ebru'nun elleri krem sürmediği için berbat olmuş. Tırnaklarım da zaten çok kırılıyor suda olduğu için. Ama şöyle yapayım. Çay. Evet. Of, vallahi ellerim iyi oldu. Yumuşacık. Böyle yağ çözücü, çamaşır suyu elleri mahvediyor biliyorsunuz. Ama şimdi pırıl pırıl oldu. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle. Evet. Tamam. O zaman günümüze devam.
Bakın Mert'e böyle çok güzel portakal ve mandalina yaptım. Şimdi onu yiyecek. Mert gelir misin? Evet, ben de bu arada söylemezsem olmaz. İzliyorum. Şimdi de tabii ki Mert'in artık son dokunuşları. Yelek bitiyor. Artık şöyle uçlardan başladım. Kenarlarını yapıyorum. Az kaldı. Sonra yelek bitiyor artık. Oğlum neredesin sen? Hadi meyveni ye. Biz yine evdeyiz arkadaşlar. Yeleğin son rötuşları Mert. Bak kenarlarını yapıyorum ve yeleğin artık tamamlanıyor.
Merhaba.
<laughs> Bakın Mert'imin yeleği bitti arkadaşlar. Arkana dön oğlum. Bakın. Şöyle kenarlarına da kırmızı şeritle çektim. Şöyle biraz yaklaş çocuğum. Şöyle arkana dönerek. Evet bakın. Şöyle kenarlarına da kırmızı şerit çektim arkadaşlar. Ve çocuğumun şöyle omuzları geniş olduğu için onu biraz daha geniş yaptım ama anca oldu. Bakın. Artık çocuğum biraz daha şöyle gel oğlum, senin boyun uzun ya. Artık çocuğum mutlu, sağlıklı günlerde giysin. Evet, ben bir yün hastası, örme hastası olduğum için üzerimdeki yükü atlattım. Çünkü neden? Mert'imin yeleğini sizlere gösterdik ve paylaştık. Mutlu, sağlıklı günlerde kullansın çocuğum. Şimdi başka bir projeyle tekrar karşınızda olacağım inşallah. Öyle yemeğim var, rahatım, örgü örüyorum. Kahve henüz içmedim daha. Saat bakayım 4. Birazdan içeriz birlikte, ne dersiniz? İçmediyseniz haydi buyurun kahveye. Seda mutfağa girdi arkadaşlar. Şöyle çaydanlığıma çayımı koydum akşam için. Şöyle biraz patates haşlıyorum. Biliyorsunuz bugün gözleme yapmıştım yufkamla. İki buçuk bir yufkam var. 2,5 tane yani. 2 tane bir de yarım olmak üzere. Onları sigara böreğe saracağım şu patateslerle. Ve şuraya da yeşilliklerimi koydum. Bakın. Güzel bir salata. Yemeğim zaten var. O zaman haydi Seda. İşlere devam. Evet, patates püresini yaptım. Püre değil de patateslerimi güzel haşladım. İçine tuz, kırmızı toz biber ve karabiber, tuz, karabiber ve kırmızı toz biber koydum. Böyle güzelce ezdim. Şu spatulamla ezdim. Şöyle güzelce ezdim. Bunları yufkaya sigara böreği gibi saracağız birlikte. Yeşil salatam da hazır ve şöyle masamı da hazırlamaya başladım. Yavaş yavaş akşam yemeğine hazırlanıyorum. Bu da yufkalarımı sarmak için patatesli harcım. Evet, haydi.
Yine yemeğe doğru yol alıyoruz. Mert'im anneciğinin ördüğü yeleği çıkarmıyor sırtında. Ay ne de yakıştı benim çocuğuma yeleği. Ay ay ay. Evet arkadaşlar, bizim masamız hazır. Dünkü yaptığım menüler var. Güzel şifa çorbam. Yine bol bol yeşil salata. Şöyle hazırladım. Ve tabii ki tavuklu patates yemeğimiz var bugün. Binlerce şükürler olsun. Rabbim olmayanlara da nasip etsin. Afiyet olsun çocuğum. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz patateslerimi haşlamıştım. Onları sarmak için şöyle yufkamı üçgenlere bölüyorum. Sigara böreği saracağım. Patatesimi de haşladım. Bu akşam da biliyorsunuz salı günleri astroloji eğitimim var. Saat daha henüz saati gelmedi. 8.30-9'a doğru derslerimiz var. Derse oturmadan önce şöyle şunları da halledip dolaba atmak istiyorum, derin dondurucuya. Çok seviyorum ben. Özellikle de yağda kızartmıyorum. Fırına atıyorum. Biraz üstünü de yumurta sarısı sürüp çok güzel oluyor. Şöyle güzelce bakın üçgenlere böldük. Şimdi sarma zamanı. Evet, biraz da şöyle su koydum. Sararken yapışmasını bağlasın diye. Şöyle iç harç hazırlamıştım biliyorsunuz patatesten. Onları şimdi böyle güzelce şöyle her yerine koyuyorum.
Adlı keşif aracı Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'nın bugüne kadar Mars'a gönderdiği 9 aracın en gelişmişi. Üzerinde 20 kameranın yanı sıra bir de mini helikopter bulunuyor.
Evet, sonra yanlardan sarıp
Keşif aracı 7 ay süren yolculuk sonrası gezegene ulaştı.
çok da güzel oluyor. Mert bir de patatesli börekleri de çok seviyor.
NASA birinci gerçekleştirdi.
Evet.
Aracın üzerindeki 3 kameranın kaydettiği iniş görüntülerini dünyayla paylaştı.
Ama ben bunu yağda kızartmıyorum. Fırına atıyorum. Fırında çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
Önce paraşüt açıldı. Araç yüzeye yaklaştıkça etrafa tozlar savruldu, yerdeki taşlar belirginleşti.
Şöyle bir tane sardık. Bir tane daha saralım. Sonra gerisini sarıp çayım ve astroloji dersimde buluşacağız sizlerle. Her zamanki gibi. Biraz da şöyle koyayım. Evet. Şöyle yanlardan da katlıyorum.
Dünyaya benzediğini görmek heyecan verici. Arkada dağları, taşları, kayaları ve diğer şeyleri görüyorsunuz. Bu gerçekten yabancı bir dünyanın yüzeyi ve biz yeni ulaştık.
Evet. Böyle sigara böreği gibi sarıyoruz.
NASA sadece görüntü değil, gezegen yüzeyinde kaydedilen ilk sesleri de yayınladı.
Mars'a da gitmişler. Herkes Mars'ı anlatıyor arkadaşlar. Daha neler göreceğiz bakalım.
Perseverance'ın kızıl gezegendeki görevi Mars'ın geçmişini ve yaşam izlerini araştırmak.
Evet arkadaşlar, ben güzelce sigara böreklerimi sarayım. Sonra birlikteyiz yine. Evet, böreklerimi sardım bakın. Çok da güzel, bu kadar çıktı. Şimdi bunları güzelce yarın da fırına koyacağız bunları birlikte. Kahvaltıda bunları yiyeceğiz. Mert sabaha 5 tane yiyeceğini söyledi. Onu adetli koyacağım. Yarın sabah için. 2, 4, 5, 1,
Elektrik olmayan bir köyde Ama ben ailemi, arkadaşlarımı bu kadar özlemedim.
2, 3, 4. Bir tane daha koyuyorum. 5. 5'e 5 olsun bari. Bu yarın sabahlık için arkadaşlar. Diğerlerini de başka zaman artık inşallah. Ama yufkadan en çok bu sigara böreği tarzı börekleri ben daha çok seviyorum. Bunu da böyle ayırayım. Bunları da koyup sonra derin dondurucuya, arkasından çay ve eğitim. Evet, işler bitti. Şimdi saat 8.30'da arkadaşlar eğitimim var. Astroloji eğitimim. Sadece salı günleri oluyor. O olana kadar da şöyle birer tane çay içip sonra devamını orada devam edeceğim eğitim sırasında. Şöyle biraz da Survivor izlemek istiyorum. Öyle. Bugünü de böyle bitireceğiz inşallah. Evet, Seda buradaysa bakın defterim de orada. Zoom'dayım. Tabii ki bugün eğitimim var yine astrolojide. Ne olabilir? Bugün de evleri öğrendik. Evlerin hangi gezegenlerde konumlandırdığını, evlerin anlamlarını, ne anlattığını, ne ifade ettiğini onları öğrendik. Şimdi de mola verdik. 10 dakika bir molamız var. Ondan sonra da harita üzerinde öğretmen çalışma yapacak. Hepimizin harita üzerinde de bize örnekler yorumlayıp bilgi verecek. Hayırlısı. Bayağı bir ilerledik. Evlere kadar geldik. Gezegenleri öğreneceğiz. Bayağı bir yol kat edeceğiz. Daha önümüzde kaç ay var? Şubat'tayız. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Daha 5 ayımız var. Hayırlısı inşallah. Hayırlısıyla tamamlamayı nasip etsin diyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bu şeye katılmadan önce, derse katılmadan önce de biraz bir iki canlı yayına katıldım. Biraz destek vermek amaçlı arkadaşlarımın aynısını ben de bekliyorum. Her perşembe canlı yayın yapmaya çalışacağım. Buradan da bütün arkadaşlarımı, beni izleyen tüm arkadaşlarımı, komşularımı bekliyorum canlı yayınıma. Bugünkü dersim bitti. Bugün bayağı bir uzadı. Saat 12'ye çeyrek var. Çünkü anlamayanlar, bilmeyenler soru sorduğu için 2 saat ders saatimiz var. Geri kalanında harita üzerinde çalışmalar ve anlamayanlar için etüt programında devam ettiği için bu saate kadar kaldı hocamız. Teşekkür ediyorum. Bu sefer harita üzerinde Holsing üzerinden bakıyorduk. Şimdi Proteus üzerinden bakıyoruz. Şimdi artık bu sistem üzerinden bakacakmışız. Haritaları öyle yorumlayacakmışız. Neyse, yolumuza devam. Yolumuzu kazanana kadar devam tabii ki. Buradan da kapatmak istiyorum artık bugünkü videomu. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. İnşallah videomu severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize hayırlı geceler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.